Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A haritalardayız. Şey, Baturay'ın kölesi Vales'miş bundan sonra. Muhammed sen de benim kölemsin.
Hayırlı olsun Enes. <laughs> Ya.
Ye hayatta olmaz.
Muhammed.
<laughs> Köleye ihtiyacım var.
Yeni köle. Enes takım olalım mı? Tamam anladım ben.
Olalım.
Ben köle olma. <laughs>
Olalım kardeşim.
Tamam o anladım ben anladım.
Olalım olalım.
Sen zaten benim kölemsin Muhammed.
<laughs>
Sen Baturay'a bağlısın.
Oğlum niye olmayacağız Baturay takım ya, ayıp ediyorsun ha.
Ya Vales ne diyorsun ya?
Ben seninle takım olmak için sana
Hadi çarp.
Yakalayın.
dokundurdum.
Yakalayın Enes'i.
Ana bak ya, yakalayın falan diyor. Ne oluyor kardeşim?
Batur'a sana ben çarptım. Ne oluyor?
Ah kafam.
Niye böyle hata yapıyorsun Enes Batur'a?
Allah belanı. Aa düşme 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 düşme.
Direkt dedim ama.
Aa düşmedim.
Oh shit.
Düşmedim düşmedim.
Sap.
Aa düşmedim.
Ben de düşüyordum.
Ay ödüm patladı. Aa göt kafalı. <laughs>
Nasıl bir şey olmaz ya.
Yani beyler.
Aa, Trackmania haritası görüyorsunuz mu? Her yerde yollar var.
Bir kere daha çarpacağım.
Bu tam bir
Oyun
Kardeşim. Bir kere daha.
Trackmania gibi. Hı?
Bir kere daha çarpacağım merak etme.
Ya kardeşim sen bana önce yetiş sonra çarparsın.
Yarış bitmeden elbet, el, elbet yetişiriz. Elbet yetişiriz. Yarış bitmedi daha.
Ön, önce önce yetiş sonra çarparsın. Ağlama o yüzden şimdi.
Aa, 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 aa.
Oo.
Kaza yaptım.
Aa, aa, aa ben
Bak bak ağzından aa, aa alevin içinden geçiyorum. Gördünüz mü? Alevin arabanın tamamı kıpkırmızı oldu.
Alevli harita.
<laughs> Alevli harita. Her şeyi söyle.
Lavda var ama.
Her şeyi söyleyeyim de aradan thumbnail seçerken kolay olsun. <laughs>
<laughs>
Allah'ım ya.
Güzel fikir arıyoruz. Aa, aa, aa.
<laughs>
Beyler neredesiniz ya?
Arabayı, ara, ara, araba kırmızı oldu diye detay veriyor bir daha <laughs> araba kırmızı yapıyor.
<laughs>
Tam nereye yaparken kolay olsun onun için. <laughs>
Beyler hadi gelin artık ya, canım sıkıldı ya.
Kardeşim yavaşla yiyorsa yavaşla lan.
Böyle, böyle yarış mı olur? Ben niye yavaşlayayım? Lon musun sen?
Enes yirmi saniye beklesene.
Aa üç turmuş, tamam bekliyorum.
Çekişmeli yarış istiyorsan.
<laughs> Beyler bekliyorum, üç turmuş.
Çekişmeli yarış istiyorsan bekleyeceksin kardeşim.
Bekledim.
Ama adamsın sen. İşte benim kölemin olma.
Selam.
Seni bekleyeceğim hayır.
<laughs> Hadi Baturay. Lan niye çarpıyorsun?
Aa!
Ya.
Nasıl çarpıyor bak. Nasıl dokunduruyor? Aa, kendisi takla attı. Hadi Baturay. Ananı. Aa! Aa uçmadım dışarı, süper oldu lan. Hatta daha iyi oldu.
Ne yaptın lan sen?
Böyle gidip daha iyi oldu.
Evet daha bir öne geçtin. Ne yaptın öyle?
<laughs> Ben ya par şeyden uçamadım ama yanlamasına uçtum oraya doğru. Ben profesyonel bir araba sürücüsü olduğum için bilerek yaptım her şeyi.
<laughs>
Hatta böyle first person süreceğim. Yeah, işte profesyoneller böyle oynar. Senin gibi değil Baturay.
<laughs> Ben nasıl oynuyorum?
Profesyonel olmayanlar gibi.
Baturay sen, sen çok iyisin.
Allah aşağı düştüm.
Aa.
Kanka birazcık daha bekle.
Ya hadi bekliyorum hadi ya. Beyler neredesiniz ya? Kimse yok. Ana bak Vales'te otuz saniye, Mami ile yirmi bir saniye oğlum. Helal be Baturay be. Geçtin be sonunda be.
Oley be.
Helal be Mami.
Helal be.
Yapma.
<laughs> Baturay'a acı çektiriyorum. Hadi be Baturay be.
Ne yaptın be?
Yürü be, yürü be Baturay be.
Ne yaptın be?
Yürü be.
Tamam lan.
Ağzına sıç.
<laughs>
Aaaa.
Hadi bakalım şimdi sen yetiş.
Oğlum ayıp et. Lan salak, ben seni bekledim kaç kere. Sen yetiş diyor bana.
Sen yetiş hadi. Hadi şimdi sen yetiş bakalım.
Ana yetişti bak ya. Oğlum ben, ben seni bekledim orada.
Hadi hadi böyle mi yarışacağız? Hiç çekişme yok ya.
Bak oğlum sanki videoyu ben çekmiyorum.
Bana az yakın gelin.
Sen istediğin gibi silebilirsin kendi videonda ama benim videomda silemezsin gerçekleri.
Dayı artık yaptığın
Bakın beyler, araba gene kıpkırmızı oldu, gördünüz mü?
Tamam seni bekliyorum, hadi gel.
Araba kıpkırmızı oldu beyler. <laughs> Nereye bekliyorsun lan, beklemiyorsun.
Şaka yaptım ya.
Kaza yapınca diyor seni bekliyorum diyor.
Çok komiksin ya.
Love seni, love. Love Baturay'a yine yetiştik beyler.
Bak bek bek gel. Bekliyorum gel.
Ben seni geçsem bile beklerim. Sen çünkü love'sun.
Bak bekledim.
Araba, araba bozuldu.
Tamam Baturay.
<laughs> Tamam gidiyor.
Aa.
Arabam bozuldu kardeşim, ne yapayım?
Seni bekliyorum zaten.
Selam. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan ters döndüm.
Aa. Bekliyorum.
Ben seni bekledim. Sen beni beklemiyorsun.
Ben de bekledim.
Sen şerefsizsin. Sen bir love'sun. Love. L O V. Diğerleri de yetişemiyor. <laughs> Amına koyayım. Beyler ne yapıyorsunuz ya?
Arkandayım lan, arkandayım.
Dümdüz yarışıyorsunuz, don musunuz ya?
Helal.
Bu mu dümdüz yarış kanka?
Ben de bu.
<laughs>
Zaten Baturay love. Beklemiyor, ben onu
Ya.
Dediğin adam şu anda birinci gidiyor, tamam mı?
bekliyorum. Lan ben onu olduğum yerde bekledim yarım saat.
Şöyle bir şey görmedim.
Ağlamayacaksın Enes.
Yalan söylüyorum.
Ağlıyor zaten.
Beklemen için zekasını kullandı.
Ağlıyor zaten.
Tamam bekliyorum, gelin beyler.
Mind trick.
Kaza yaptı. <laughs>
<laughs>
Heh geldin sonunda ya. Senin bekleyecektim onu. Tamam da aynı şeyi yaptı.
Aa, alamadım, alamadım.
O da aynı şeyi.
<laughs> İçinde kaldım. İçinde kaldım.
Aynı oturalım.
Ya Enes düz yolda yetişemiyorsun, bu ne ya?
Beyler ama yaptığınız yaptığınız çok lowca biliyor musunuz? Ben hepinizi bekledim ama siz yani sizi anlamıyorum gerçekten. Hele Baturay'ı sanki yarışmak daha önemliymiş gibi önden gidiyor.
Kardeşim bekliyorum. Şey. Bekliyorum gel.
O ve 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 o o sen ve o sas.
Ne oluyor? Söyleyemedi, kıyamam.
<laughs>
Sen söyle Muhammed.
Ve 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 onyeten ye ve ugun ve osas. Baturay bana ne yapıyordun orada?
O sas galiba. Baturay, Baturay ta. Baturay ne yapıyorsun?
Nasıl? Görmedin değil mi beni orada?
Gördüm.
<laughs> Ben gördüm de.
Lan ana! Ana neye çarptım ben?
İsmi söylemem lazımdı, saygı duymam lazımdı isme. Bekledim, ismi bitirdim, sonra <laughs> tepki verdim. <laughs>
Muhammed neredesin?
U V V V V S olan saygımdan dolayı kenarda durdum.
V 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 Osas. Osas beyler, Osas. Hah bak <laughs> gene, gene durdu bak.
Osas Osas.
Osas seni saygısız.
Osas. Söyleyebilen olursa duruyoruz. Muhammed ve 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 ve
Ve ve ve
Söyle, söylersen duracak mısınız?
Osas.
ve ve Osas.
Evet. Söylersen duracağız.
V V V V O N T V V M V M O S S ne be?
Beyler güzel baya kolay yarış.
Muhammed'in
yirmi
Var.
Muhammed'in Muhammed'in Osas'a saygısı yok.
Get
Muhammed şerefsiz yarışı bitirdi.
Get good kid. Get good kid.
Beyler Osas'a saygınız varsa durun.
Muhammed sana da G T A çekeceğiz Muhammed.
Kardeşim, cash me outside, how about that?
Ne diyorsun lan yarrak?
<laughs>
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 Ha su altı yarışı.
Oğlum ya. Lan boğuluyoruz.
Tam,
Ben
Yerin
tam da yarış
boğuluyorum.
altındayız.
kanka.
Arabam çalışmıyor.
Aa beyler suyun altındayız. Görmüyor musunuz?
Arabam çalışmıyor. Arabam çalışmıyor.
Aa Muhammed burada kaldı.
Şuna <laughs> Vales bir kere dokundum,
Yarramiye Muhammed.
Neyse ben seninki.
nasıl gittin öyle?
Şu an hem yerin altındayız hem de suyun altındayız. Hangisini isterseniz.
Tam seçeneği bol.
Aha, lan da <laughs> seçeneğim bu Enes.
<laughs> Seçenek bol beyler. İstediğiniz yerde, istediğiniz şekilde, aynı şekilde.
Bir saniye beyler. Efendim? Yok Enes'in videosu konuşabilirsin abi.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Benim videomda, benim videomda kimse konuşamaz.
Yani çok şerefsizsin harbiden ya.
<laughs>
Bakalım bugün kimler ne videosu atmış. Aa, Mervan kedi maması yemiş.
Bak bak.
<laughs>
<laughs> Ben, o senin videonda mıydı? <laughs> Hayır değildi.
Efendim? Aynen aynen konuşabilirsin.
Lan Baturay çaktırmadan ne yapıyorsun sen Baturay?
Lan dur dur ne yapıyorsun? <laughs>
Baturay çaktırmıyor.
Kardeşim yan yana gidecektim. Niye böyle bir şey yaptın?
Çaktırmadan yandan yandan gelmiş.
Niye vurmaya çalıştın ki?
Hem su altı yarışı bu. Su altında adalet yoktur.
Cash me outside. How about that?
Lan al sana adalet.
What the?
Lan buradan.
Uwe ve ve on yedi.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
<laughs> Çalışmıyor beyler.
Takla atan sen oldun.
Beyler niye durmuyorsunuz? Çalışmıyor.
Nerede? Finish nerede? Finish nerede?
Uwe ve ve on yedi ye ve ve osas.
Lan sus lan.
Durun!
Sus lan.
<laughs> Saygı!
<laughs> Bir, bir, bir ara su altına giriyor sonra düzeliyor oyun.
Ya neden pat? Patladı. Ya Vales senin leşine çarptım ya.
Hadi Baturay.
Ya Vales ya.
Şimdi size amcamla Monopoly oynamayı anlatacağım.
Bununla gurur duymalısın.
Kaç? Dört kişi oynadık. Ee, Turgut Ekim vardı, Ruhi falan vardı. Bir de amcam vardı işte. Ruhi'nin kuzeni vardı. Ay boğazım ağrıyor. Oyunun başında çok böyle nezih şekilde oynuyorduk böyle, nasıl diyeyim. Mesela bankadan fazla para alıyordu biri. Aa beş yüz k fazla almışım, al kardeşim. İstersen şunları takas edebiliriz tabii falan, böyle çok kibar. Oyunların sonuna doğru böyle ee, nasıl diyeyim. Mesela para alıyor ya, amına korum seni de masanı da kırarım seni de kırarım oynamıyorum falana bağladı herkes. <laughs> Turgut abi küfür etti gitti böyle. <laughs> Lanet olsun oyununuzu sikeyim diyor. <laughs> Adam insanları çıldırdı ya amcam ya, tam bir çirkef ya. Oturay bak gene geldi çaktırmadan. Yavşak.
Bekle lan bekle.
Fazla para almış yarrak.
Aaaa, direğe çarptım ya.
<laughs> Fazla para almış yarrak. Ver parayı. elli k vermemek için adamlar deliriyordu ya. Ama amcam öyle. Bir insan her şeye bir şey buluyor ya. Her şeye bir şey buluyor ya. Mesela bak hani zar atıyor ya. on geliyor.
Aynen kanka.
Geçme outside, how about that?
Aa, sesim gitmiş.
<laughs>
How
Buralarda niye su var?
Duyamıyor
Aa,
about that?
sesini.
çünkü denizin altındayız. Adamlara sesim gitmiyor. Neyse önemli değil. <laughs> Videoya geliyor sesim.
Hayır, su altında sesin gelmiyor kanka.
Ha, su altında. E, su altı sesi yapalım.
How about that?
Da.
How about that?
Aha
Hadi Baturay yetiş artık ya. Canım sıkıldı. Bu kadar yavaş mı sürüyordun sen arabayı?
gel gel.
Oo, get good kid.
İstiyorsan bir sağa çekip bekleyeyim.
<laughs>
Zaten Muhammed'le yani Muhammed yani yarışın içinde bile değil. Low.
Salak arkanızdayım.
He he arkamızdasın. <laughs> Arkamızdasın.
Otel aramda dört saniye var.
Aa arkamızdasın tamam.
<laughs>
Yani Cash me outside, how about that?
<laughs> Tamam tamam Muhammed, aynı espriyi on kere yapınca komik oluyor zaten. <laughs>
Biz on kere söyleyince komik oluyordu ama.
Muhammed için dürtünce komik oluyor.
Gerçi, gerçi, gerçi Enes esprileri bilmediğinden dolayı pek
Allahu Ekber. Beyler ben
Tamam tamam Muhammed.
anlamıyor o yüzden.
Sen çılgın espriler biliyorsun.
Enes kendi esprisini kendisi yapıyor kardeşim, başkalarını almıyor.
Evet.
Enes espri yap o zaman.
Ya keşme olsaydı falan böyle. Espri yapacağım dur.
Espri yap güldür bize.
Dur bekle yapıyorum. Ben Muhammed.
<laughs>
Bak bak bak. Sen çok komik bir insan olduğun için senin adını söyledim direkt.
<laughs>
Keşme offside. Keşme offside.
çok komik.
Keşme offside.
Evet.
How about that?
Bir de bir şey var. <laughs>
Geçme outside, how about that?
Get good kid.
Git good git. Hadi beyler ya, yarışı birinci gibi başladım, birinci götürdüm. Hiçbir şey olmadı yani.
Şu an bana da birincisin diyor ama yalan söylediğini biliyorum.
Aynen aynen. <laughs>
<laughs> Bitti yarış beyler.
Ay gidiyorum diyor.
Ne gemikleri
Beyler tsunami geliyor beyler. Çok bol seçenek var video için. <laughs> Beyler Allah belanı. Baturay kafana bir şeyler düşüyor Baturay. Hep denizden oluyor bu.
Kankam biliyorum, farkındayım.
Mami öldüm.
Nasıl ölüyorsun?
Kamyonun altında kaldım. Canım yarısı gitti.
Birazdan din, dinecek bu tsunami. Sakin olun.
Ben nereye gidiyorum abi?
Ben arabaya bindim kardeşim.
Allah.
Bekle, ben gemiye bineceğim Mami. Motorla kesemiyor.
Ezeceğim onları. Baturay ezeceğim onları.
Mami atla, gemi aldım.
<laughs>
Tsunami içinde çılgın savaş. Oğlum adam motor sürüyor ya.
Mami geliyorum.
Ya. Ya.
Adam motor sürüyor ya. Şuna bak. Atla lan Baturay.
Aldım ben.
Hayır hayır hayır. Adam mısın oğlum sen?
Ne yapıyorsun lan dümbük? İn lan araçtan.
Geçme outside.
İn lan araçtan. Enes neredesin?
Hadi şimdi keş mi Baturay?
<laughs>
Hadi şimdi keş mi?
Neredesin lan?
Bekle.
Kaçma da kapışalım lan.
Gel lan buraya.
Aç kaçmasana lan. Lov Mami. Lov Muhammed bozuntusu. Bana vuruyor Baturay. Ha soktum.
Kanka dur geliyorum.
Soktum.
Hiçbir şey göremiyorum.
Mami geliyorum Mami.
Bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Aa iki v bir mi? Gerçekten mi?
Ağzına sıçtık, ağzına sıçtık.
iki v bir mi?
Malezya dal Baturay.
Onurlu musun lan?
Nerede?
Aldım onu, aldım onu Mami.
Onurlu musunuz lan siz?
Aa ıskaladım.
Bir tane vursam ölecek Enes'e.
Hayır ölmeyeceğim.
Aa beni sıkıştırdılar Baturay.
Gel buraya. Lan takla attım lan. Kafama düştü.
Aa arada kaldım. Gel lan Vales.
Enes olacak Enes. Enes çık.
Ya kardeşim ya bu ne ya?
Keşma.
Yeter ulan.
Dur gel atıyorum.
Bir tsunami dedik bu kadar olur mu?
Ha bak. Oğlum nasıl uçtum lan? Uçtum lan.
Kanka ben suyun altındayım.
Yüzüyorum beyler. Oo Vales'i öldürdüm.
Ha?
Gelin lan.
Tsunami sayesinde öldürdüm.
Gel lan mami bozuntusu. Yüzüyor bak.
Ben de...
Gel lan.
Adamı birazcık denizde çok rahatlayacağız. Aa, yatak.
Tekne sürüyor adam ya.
Lan Vales geldi.
Adam tekne sürüyor ya. Lan sana sokarım.
Sen.
Sana sokarım. Aa ikisini de öldürdüm bak hala ölmedim.
Ay yelkenle mi gidiyorsunuz beyler?
Lan diyor sana uçak kalktı.
Enes öl. Mami'ye vurdum. Vuramadım.
Baturay vur.
Gel lan. Geber lan.
Aa öldürdük oğlum, ben hiç ölmedim ha. Lowsunuz ha vallahi bak.
Diyoruz Enes.
Mami hiç kiralamadım mı lan?
Argıdan eteğinde canı canı uçan güvercin ol.
Enes.
Aa, kaç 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 geliyor.
O kadar canlı adam bile mi alamıyorsun lan?
Ya.
Aa, hadi öldürsenize beni.
Bak.
Ah ıskaladım. Bir saniye bir saniye lütfen.
Mami ne önüme geçiyorsun lan?
Beyler bir saniye.
Bak.
Ben size bıçakla dalmayacağım. Ben size yumruk atacağım.
Ne zaman?
Arka...
Yata bin.
Baturay yardım et. Beni kovalıyorlar.
Kardeşim gel yata bin.
Gel lan.
Yata bin kardeşim.
Emre'nin motoru yat ilerlemiyor.
Hayır ilerliyor.
İlerletemedim.
Yalan söylüyorsun.
Ah soktu bana.
Gel.
Aa, aa.
Maymun saldırısı.
Uçuyor lan.
Lan ana bir şey oldu bana.
Enes'e tek attım. Enes'e tek attım.
Tek attı lan. Ana nasıl tek attın lan?
Yukarı çık.
Oğlum ben yerin altındayım.
Nereye gittin lan?
Ne oldu?
Ha buradayım. Tamam.
Lan arkamı niye bıçaklıyorsun?
<laughs> Selam beyler.
Ne oluyor?
Yata gelin.
Gel buraya.
Adam olan yata gelir. Lan ben boyum yetmiyor sana. Ağzını sıçayım.
Gel. Ha. Boyun
<laughs> Oturay yeniliyoruz.
Oğlum nasıl alabilirsin?
Lan dur, arabanın altında kaldım.
Bak buldum.
Arabanın altındayım. Heh, tamam. Oha tepedeyim beyler. Silah yok mu ya?
Arabaya vuruyorum.
Assassin's Creed.
İki kişi.
Yardım et.
Allah belanı düştüm. <laughs>
Hadi Batu'yu da aldım.
Abi adam bıçak sokmadı.
Bir de aldım.
Tekmeliyor. Dizine tekme atıyor. Amına kodumun çingeni ya. Dizine tekme atıyor ya.
<laughs>
Bir saniye lütfen. Ha.
Ya işte bıçak.
Ha.
Yalnız ben bir saat orada bekledim, vuramadın ya da bir şey oldu herhalde.
Ha.
Ha Enes'i alacağım hadi Enes.
Ya bir durur musun ya? Bir durur musun?
Enes, Enes'i aldım.
Gerizekalı mamiyle kapışıyordum ya.
Batu'yu da alacağım, Batu'yu da alacağım.
Ha amına koydum ondan kanka.
Baturay ikisini de öldür. İki kere daha öldürmemiz lazım.
Köpek balığı
Az zaman kaldı.
Mami ölme otuz saniye Mami.
Saldır saldır saldır.
Kaç? yüz.
Erkek misiniz lan siz?
Erkek misin? Bak bak nasıl kaçıyor bak bak. Bak nasıl kaçıyor bak.
Allah yıkıldım yıkıldım. Vales yıkıldım. Vales yıkıldım.
Yakala onu, yakala onu, yakala onu.
Bak bak erkeğe bak nasıl kaçıyorlar bak.
Wow yükseldim. Enes ya.
Gelsene lan.
Ben kaçtım.
Sizler, şerefsizler.
Gelsene lan. Kaçma lan. Erkek misin sen? Erkek misin sen?
Mami kazandık Mami.
Vales
<laughs>
Amına koydum.
kazandık.
Ya.
Ya Muhammed bir şey yapmış gibi konuşuyor.
İkimiz de zor.
Ne gibi hepimizi böyle öldürdü.
Ağlama.
Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız şu sağ üstteki butonu tıklayarak güzel bir videoya gidebilirsiniz. Tam şuradaki videoya tıklayın. Tıklayın buna. Tıklayın. Tıklayın.